Serbest sekizden herkese selamlar. Tek Pas serisinin bu bölümünde Fenerbahçe'yi konuşacağız. Fenerbahçe'deki transfer gelişmelerini konuşacağız ve bu gelişmeler özellikle Talisca konusu ve En-Nesyri'nin satılma ihtimali şu anda en sıcak gündem bu gibi gözüküyor. Ve birbiriyle çok bağlantılı konular olduğunu düşünüyorum. Neden böyle düşündüğümü belirteceğim tabii ki yorumlarımda. Sizin de yorumlarınızı bekleyeceğim her zaman olduğu gibi. Şimdiden iyi seneler herkese. iki bin yirmi beş umarım tüm serbest sekizciler için e, sağlıklı, mutlu, huzurlu geçer. E, hiçbir sıkıntı yaşanmadan güzel bir yıl geçiririz diye umuyorum. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmayalım. E, şimdi Talisca konusunu biliyorsunuz değerlendirmiştik bir buçuk ay önce. Bu gündeme ilk düştüğünde ciddi şekilde Fenerbahçe'nin ilgilendiği konusunda. O zaman Talisca'nın teknik olarak Talisca'ya dair yaptığım yorumlarda bir değişiklik yok. Aynı fikirdeyim. Şöyle özetle. Anderson Talisca demek direkt gole gider demek. Hatta şu örneği vermiştim ya, bazen İ E T T otobüslerinde garaja gider yazılır böyle bomboş basar gider durağa böyle es geçer. Talisca da öyledir. Gole gider ve hala gole gidiyor. E, şu anda kendi liginde yine gol rakamlarına bakılınca kendi bölgesindeki oyuncular arasında e, en yüksek gol rakamına ulaşan isimlerden bir tanesi. Maç başına, süre başına bakıldığı zaman yani skor yükünü çekmekte zorlanmayan bir oyuncu. Çift ayakla gol vuruşları yapabiliyor. Tabii ki ceza sahası dışından sol ayak içiyle o klasik vuruşlarını daha e, net yapabiliyor ama ceza sahası içerisinde sağ ayakla da çok net vuruşlar yapabiliyor. Kafa golleri hali hazırda zaten hatırladığımız bir oyuncu. O konuda da çok bir değişim, değişim yok. Fenerbahçe kenar ortalara yöneldiğinde ki e, yani son dönemde En Nesyri bu şekilde değerlendirmeye başlamıştı. Orada on numaradan koşu atacak bir Talisca opsiyonu da tabii ki skoru bozma anlamında ciddi bir silah olacaktır Fenerbahçe'nin. Ee, burada Syzmanski ile rolü değişecek yüksek ihtimalle ve bu minvalde değerlendirmek lazım. Syzmanski bir e, pres oyuncusu, daha çok takım oyuncusu. Takım presini yukarıya çekebilecek, takımı daha hareketli bir takım haline getirecek bir isim. Talisca da oyun kurulumunda çok gözükmeyecek, preste çok gözükmeyecek ama ceza sahası içerisinde ve çevresinde topla buluştuğu zaman tabelayı bozma ihtimali çok daha yüksek olan bir oyuncu. Yani aslında bazı oyuncuları dışarıdan analiz etmek çok basittir. Mesela bazen bir orta saha geçer, adı geçer. Bakarsın ya enerjisi var ama topla ilişkisi tam emin olamazsın. Bir yüksek seviye ligde ne yapar ne eder tam emin olamazsın. Ya da stoperler için yoğun baskı altında pres karşısında ne yapar ne eder tam emin olamazsın. Oralarda daha gerçekten gözlem yeteneği ya da süresiyle ihtiyacın oluyor. Birkaç maç izleyeyim hemen karar vermeyeyim diyorsun. Ya şimdi Talisca gibi oyuncular zaten hem ligde de izledik de güncel form durumunu hala neler yapabileceğini ya da ne yapabile, yapamayacağını kestirmek çok basit. Yani Talisca'nın burada skor yapmama, gol atmama gibi bir şans olmayacak. Yani şeyi çok görüyorum. Fiziksel olarak düşmüş olabilir mi diye. Ee, yani Talisca çok öyle fiziğiyle yani uzun metrajlı dribbling yapan, İkili mücadele başarısı çok yüksek olan, pres yapan bir oyuncu değil zaten. E, topsuz koşullarla, yani yanında stoper yokken hava topuna çıkan bir oyuncu. Oralarda bile ikili mücadeleden biraz uzak kalan bir oyuncu. Demarke pozisyona kalmayı çok iyi biliyor. Kafa gollerini yapmayı çok iyi biliyor. Şut açısı yakaladığı anda ayak içiyle gol vuruşu yapmayı çok iyi biliyor. Ve yine o özellikler var. Bunu yapacak. Bu ligde de çok rahat bir şekilde yapacak. Ama şu da bir gerçek. Diğer kısım da çok net. Yani rakamlara bakılınca zaten kendi şu anda bulunduğu ligdeki istatistiklere bakılınca gol bulmada yukarıda, şut denemede yukarıda ama şut pası vermede çok aşağıda. Yani verdi pası, takım arkası şut attı. Böyle bir on numara değil ya da bir forvet arkası değil. E, pas bağlantılarına gelme konularında çok eksik bir oyuncu. Pres yapmada eksik bir oyuncu. Yani oyuna katkısı düşük, skora katkısı yüksek bir profil Anderson Talisca ve bu konuda çok da bir şey farklı bir oyuncu görmeyeceğiz. Buraya gelirse şayet ki e, gelme ihtimali yüksek gözüküyor. Sadece menajerler arasında ufak tefek pürüzler kalmış gibi haberler var. Yani yüksek ihtimalle Fenerbahçe geliyor Anderson Talisca. Şimdi burada e, Jose Mourinho ekseninde şunu söyleyebiliriz. E, Mourinho'nun çok bu transfer için öldüğünü düşünmüyorum ben. Yani bunun için Mourinho'nun oynattığı oyuna bakmak yeterli. Oynatmak istediği oyuna bakmak yeterli. E, burada herhalde yönetimden bir istek geldi. Mourinho da gelsin madem gibi bir sonuç olmuştur. E, ama bu burada şu yüzden söylüyorum. Teknik direktörün ikna olması şart. Anderson Talisca çünkü oyuna katkısı düşük bir oyuncu. Onu bir şekilde başka yollardan feragat etmek gerekiyor. Başka oyuncuların rolünü farklı bir şeyler eklemek lazım ki Anderson Talisca'nın hem pres yaparken hem de oyun kurulurken ortalıkta gözükmemesini Fenerbahçe takım oyunuyla başka şekilde tolere etsin. Talisca'yı da skor anlamında en iyi yaptığı iş neyse orada kullanmayı bilsin diye. E burada o yüzden teknik direktör dokunuşu çok önemli. Yani Jose Mourinho Talisca'yı vezir de der, rezil de der isterse gibi oldu, oldu yani. Yani isterse Talisca için bir hücum planı sergileyebilir, bir takım planı sergileyebilir. Ya da Talisca ile aynı oyunu oynamak ister. Yani bunun olmayacağını bilmesine rağmen e madem o geldi oynasın Syzmanski yerine o zaman diye. O zaman o oyuna katılmaması, pres yapmaması çok daha göze batar. Kocaman bir arsa açılır. Orta sahayla hücum hattı arasında bomboş bir alan açılır. Burada o yüzden Jose Mourinho'nun farklı e, dokunuşlarına ihtiyacı olacak Fenerbahçe'nin. Çünkü bu belki mevkisel anlamda bir değişiklik yok ama çok bariz bir şekilde oyun değişikliği demek. Syzmanski yerine Talisca'nın eklenmesi demek. Çok bariz bir şekilde oyun değişikliğine ihtiyacı olacak demektir Fenerbahçe'nin. Şimdi bu oyun değişikliğinde peki nelere ihtiyaç olur? Diyelim ki Anderson Talisca geldi. Jose Mourinho da tamamdır, ben kullanacağım bir oyuncuyu. Sonuçta tam skoru gücü yüksek. Ona, ona göre bir şekillendireceğim takımı. Şimdi elindeki santraforlara bakıyorum Fenerbahçe'nin. Dzeko var ve e, En Nesyri var.
Burada doğru bir tamamlama yok bence Anderson Talisca tam olarak. Şöyle, e, Dzeko'yu yaz-, yazayım desen Anderson Talisca'nın oyuna katılamama, pas bağlantısına gelmeme sorunu belki biraz çözebiliyorsun. Hatta burada Dzeko daha çok bağlantıya gelen isim olacak. Oyun kurma becerisi daha yüksek olduğu için, topa daha fazla kendisini gösterdiği için. E, Talisca en uçta göreceğiz çoğunlukla. Bu ikili sahada olduğu zaman. Ama şöyle bir problem ortaya çıkar. E, Tadic'in de kesik yemeyeceğini düşünürsek durduk yerde. E, Tadic, Dzeko, Talisca gibi bir üçlü düşünün. Pres gücü inanılmaz zayıflar Fenerbahçe'nin. E, ben yani bizim ligde dahil olmak üzere birçok ligde hücumda yeterli şekilde baskı kurmak için evvela o topu çabuk geri kazanmanız gerekir. Hep bunu düşünürüm, bunu söylerim. Bunu da yorumlarız zaten maç, maç öncesi, maç ertesi serilerinde. Fenerbahçe'nin bu sezon en keyif veren futbolu ya da en net galibiyete gittiği futbollarını düşünün. Hep önde baskıyı doğru yaptığı maçlar olmuştur. Ee, burada da Tadic, Dzeko artı Talisca ile o önde baskılar çok zevk alır diye düşünüyorum. Yani orada zaten Tadic, e, Tadic ve Dzeko varken buradaki pres yoğunluğu Fenerbahçe'nin azalıyordu. Üstüne bir de Syzmanski Talisca değişikliği. Tamam, topu ayağına aldığında fark yaratacak oyuncular çok ama topu nasıl geri kazanacaksın? Topu geri kazanmadıktan sonra hücumda istediğin kadar etkili ol. Her hücumu sıfırdan başlatmak bir çözüm değil. O yüzden burada bir aksaklık yaşanır diye düşünüyorum. Diğer santrafor alternatiflerine bakayım. Ee, dediğimde orada En Nesyri yazıyor. En Nesyri pres gücü olarak daha yüksek tabii ki Edin Dzeko'dan. Bu konuda daha durumu toparlar. Yani Talisca'nın önünde daha bozucu, daha pres yapan bir dokuz numara olur. Ee, ve yine bir kenar ortaları düşününce hem En Nesyri hem Talisca hakikaten havadan çok etkili bir takım haline gelebilir Fenerbahçe. Çok kestirme yoldan, işte Kostic'in bir kenar ortasıyla hem En Nesyri orada hem de Talisca orada çok kestirme yoldan kafa gollerine başvurabilir Fenerbahçe. Yani bu kısmı cazip geliyor. Ama bu kez de oyun kurulumunda çok eksik kalır gibi gözüküyor Fenerbahçe. Yani Dzeko'yu dahil edince preste eksik kalıyorsun. En Nesyri'yi dahil edince oyuna katılımda eksik kalıyorsun. Çünkü En Nesyri'nin de formülü, futbol formülü direkt sonuca gitmek. Hani Talisca'dan farklı modelde oyuncular. Birisi daha hareketli belki, birisi daha çok kafa golü atmayı seviyor, birisi daha ayağını da kullanıyor ama ikisinin de temelde amacı aynı. Ceza sahası içerisinde işi bitirmek, onun haricinde çok fazla topa girmemek. Yani En Nesyri'de pas özelliği var aslında ama Dzeko kadar kendisini topa gösteren bir dokuz numara değil. Bazen En Nesyri on birde başlıyor. yetmişten sonra Dzeko giriyor. Dzeko'nun topla buluşma sayısı Nesyri'yi geçiyor mesela. Yani yirmi dakikada geçiyor. Yani bambaşka iki profil. E, şimdi Talisca da top almaya gitmeyecek. En Nesyri de top almaya gitmeyecek. E, hem santrafor hem santrafor arkasındaki oynayan oyuncunun bu kadar toptan kaçması orta sahaları inanılmaz yük bindirir bu kez. sekiz numarada oynayacak iki oyuncuya inanılmaz yük bindirir. E, o yüzden burada e, En Nesyri'de bu konuda bir aksaklık yaşanır. O zaman çözüm ne? Benim için çözüm şu: eğer Talisca geliyorsa En-Nesyri'ye gelecek tekliflerin bence değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. E şöyle ki zaten Fenerbahçe çok yakın kaynaklar otuz milyon euroluk teklifin geldiğini ama Mourinho'nun veto ettiğini söylüyor ki olabilir. Yani zaten zorla ikna ettik seviyeyi. Zorla aldık boyunca verirse kimi alacağız gibi bir yaklaşım olabilir. Yani zaten daha yeni kullanma, daha yeni verim almaya başladı Fenerbahçe En-Nesyri'den. Korkunç bir kar da yok arada. Ama o otuz milyon kırklara yaklaşırsa hem kısa zamanda kar etmiş olur Fenerbahçe hem de Talisca'nın transferi daha anlamlı hale gelir. Çünkü Talisca En-Nesyri olmuyorken hazır bir tanesinin de ciddi bir bonservis kazanmak, En Nesyri'den ciddi bonservis kazanarak Talisca'yı almak, o zaman biraz işin rengi değişebilir. Doğru bir kadro mühendisliğiyle dokuz numaraya hem hareketli hem bağlantısı olan, yani çünkü artık ele ciddi bir meblağ da geçecek, bir para da geçecek. Hem hareketli baskı yapacak hem bağlantıya da gelecek bir oyuncu. Mesela işte üst düzey liglerden böyle boşa çıkma ihtimali olacak bir oyuncu arama taraması yapılır. İşte Nkunku mu kiralanır satın alma opsiyonuyla Chelsea'de oynayamayan. Yani onun orta sahacılığı da var, hareketliliği de var mesela. E, ya da Richarlison mu sakatlık durumu yoksa en son sakat Ocak'ta dönecekti. Öyle bir oyuncu mu mesela? E, ama burada doğru yöntem Talisca geliyorsa En-Nesyri'nin iyi bir fiyata satılmasının ben doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü ikisini aynı anda evet bazı maçları çok kolay çözerler ama oyun takım oyunu çok düşer. Oyun kalitesi çok düşer gibi geldi bana Fenerbahçe'de. Dzeko'da da pres gücü düş-, düşecek. O yüzden oraya hem pres yapacak hem bağlantıya gelecek. Aslında bir Mamadou Niang tarif ediyoruz. <laughs> Yani Niang, Ale-, Alex'in önündeki Niang. Yani hem gezinen hem gol vuruşu yapan hem bağlantıya da gelen gerekirse öyle bir oyuncu gerekir. Böyle bir adım atılıyorsa. E, bir de orta saha durumu var burada. E şimdi Talisca demek aynı zamanda arkasında iki tane geniş alanda oynayacak orta saha demektir. Talisca'yı eklemek demek on numaraya. E, Szymański'den vazgeçiyorsanız, çünkü Syzmanski bir orta saha gibi pres yapıyordu. E, top rakibe geçince üçüncü orta saha gibi oluyordu mesela. Fred Syzmanski arkasında Amrabat gibi oluyordu. Ama şimdi Fred Talisca arkasında Amrabat gibi olmayacak. Talisca daha önde kalacak. Orta saha koca alan iki oyuncuya bırakılacak. Şimdi orada Fred rotasyonda uğrayarak zaman zaman dinlendirerek işte Syzmanski ile belki yer değiştirilerek oynadı diyelim. Onlardan bir tanesi Fred. Ama yanında Amrabat olur mu? Orada da bir aksaklık oluyor. Çünkü Amrabat'ta mesela Beşiktaş'ta da aynı problem var. Beşiktaş videolarında bundan çok bahsediyordum. Şimdi Rafa Silva ile Musrati'nin böyle bir uyumsuzluğu var. Musrati diyor ki ben savunma arasına gireceğim. Ya da iki orta saha arkası, arkasında da kalacağım. İki tane sekiz numara takılsın ben arkasını kollayayım. Yani iki bir gibi oynamayı seviyor bu oyuncu. Ama Rafa Silva on numara. E burada da Talisca on numara olacak. Yani ikinci bir sekiz numara değil. Şöyle bir diziliş olacak yani. Talisca önde.
Ortada Fred, arkasında da Amrabat gibi kalacak. Yani stoperler arasında Amrabat, orta sahada koca alanda Fred, onun önünde Talisca. Ee, burada da problem çıkabilir gibi geldi bana. Yani takım oyununu yükseltmek anlamında söylüyorum. O zaman Amrabat'ın transferi de mantıklı olmaktan çıkabilir iyice. E çünkü bu kez Fred'in yanına yine çok geniş alanda oynayacak bir sekiz numara ihtiyaç olur. Yani Fenerbahçe çünkü Talisca'yla artık dört dört iki gibi düşünmek lazım. Talisca önlerinde bir dokuz numara, arkasında Fred artı geniş alanda oynayacak bir orta sahaya ihtiyaç olur. E, o zaman orada da bir eklemeye belki de e, şart olacak Fenerbahçe için. Çünkü Amrabat'ı gördük yani nasıl bir oyunda verimli oluyor. Onların ikinci sekiz numara olması beklediğin zaman nasıl o alan boş kalıyor stoper arasına çok girdiği için. Bunları gördük önceki dönem hani ilk yarıda özellikle. E, o yüzden buraların e, doğru etüt edilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, tabii ki Talisca günün sonunda size skor getirir. Ama oyundan çok düşünmek için hem e, bazı oyuncuların rollerini değiştirmek, bazen de ekleme yapmak gerekecek. Her iki dokuz numarada bence bir değişim şart gözüküyor. Gerçek anlamda bu bütün oyunculardan verim almak için. Ee, ama tabii Fenerbahçe'nin asıl öncelikli bölgesi stoper bölgesi. Şimdi burada ana konu Talisca ve En Nesyri ihtimali var diye buradan bir e, yola çıktık ama e, kısa zamanda Fenerbahçe için genel bir formasyon serisi de çekeriz. Bir videosu da çekeriz. Yani neye ihtiyacı var, nasıl bir takım planlaması ihtiyacı var gibi kendi fikirlerimizi söyleyeceğimiz tabii ki. Ee, yani stoperde çok derin bir boşluk var. Çünkü iki tane oyuncu sezonu kapattı zaten stoper oynayabilecek. Oosterwolde, Becao şu an yok. Oyunu kullanamayacaksınız onları. Zaten sayısal eksiklik oldu. Sayısal eksikliğin yanı sıra yine Talisca transfer edilecekse arka dörtlünün çok önde oynaması gerekecek ki o mesafeler kapansın. Yani stoperleri siz ne kadar önde oynatabilirse o mesafeler o kadar kapanır. O zaman Talisca'da, Tadic'te işte dokuz numarada kim oynayacaksa onlar daha da daha rahat eder. Çünkü onları daha rakip kaleye yakın tutarsınız. Savunma hattı ön plana çıkınca. O yüzden Fenerbahçe kaleden uzakta savunma yapmayı çok iyi bilecek. Ee, dönüşleri çabuk, oyun kurması iyi olacak. Stoperlere evvela ihtiyacı var. Yani gerçek ihtiyaç aslında savunma hattında stoper ekleme. Bence iki tane stoper ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Ee, asıl ihtiyaç onlar. Ee, ya belki Talisca gelir sonra o eksikler giderilir. Onu bakacağız ama e, bu konu atlanmamalı diye düşünüyorum. Bunu da artık başka bir videoda değerlendiririz. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. E, tekrardan iyi seneler. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.